Selamünaleyküm arkadaşlar. 19 Haziran 2025. Şuradaki gördüğünüz petekler ballı. Sırı eksik. Tam sırlanmadığı için kaldılar. Şöyle biraz bal verdim. Petekli bal. Çektiler. Şöyle biraz artık bal vardı peteklerde. Onları da çeksin diye vermiştim. Kovanın son hali böyle. Bir video çekip atalım dedim. Petek vermeye geldim bugün. Çünkü arı artık dışa basıyor. Şöyle bir peteğini çekeyim. Uzun zamandır da video atmadıydım. Kısa bir video atayım dedim. Şöyle larvaya dönüşmüş arkadaşlar artık. Arı güzel. Buradan bayağı bir bölme götürdüm. İki kere full götürdüm. 9-9. Evet. Larva, günlük hepsi var artık. Şu da paket yavruya benziyor. Damın diğer tarafında bir arı daha var. O da yumurtaya geçti. Çok şükür. Biraz geç çiftleşti. Ama o da düzen tutturdu. Yumurtaya başladı. Şimdi ona da iki tane petek verdim. Temel petek. Buradakini de vereceğim. Evet. Bu da paket olmak üzere. Damdaki son durum böyle. Bunu da götüreceğim köye. Şöyle paket. Ana arı süper. Ama ana arısını değiştireceğim. Yeni bir ana arıyla devam edeceğim yani. Burada tekrardan kendine ürettireceğim. Bu kovanı götüreceğim. Ama ne zaman götüreceğim? Ya bu hafta sonu ya da 2 hafta sonra götüreceğim. O zaman hem fullemiş olur kendini. O zaman şu ballı çıtaları aşağı indirmiş oluruz. Kalan tarlacılar buradaki petekleri çekmeye devam eder. Buradaki peteklere bal çekmeye devam eder. Ana arı olmadığı için yumurta sıkıntısı, korkuntusu olmaz. Bir yandan da kendi ana arısını üretir, çıkarır. Yola devam ederiz. Bir arkadaştan da sarı bir arı almayı düşünüyorum ama belki de onu veririm buraya. Buradaki şu an arımız Kırşahin attı. Evet. Her taraf larvalı, günlüklü. Şu paket yavru da patlamak üzere, patlamış hatta. Güzel gözüküyor. Hatta onu alıp diğer kovana vermeyi düşünüyorum şu an. Oradaki arı 3 çıta. Onu da biraz hızlı geliştirip onu da götüreceğim. Burada bir tane kovan kalacak. Bu kalacak. Bir çıta, iki çıta, ya 2-3 çıta bir şey kalacak arı. Üstünde atıyorum böyle patlamaya yakın bir yavrulu bırakacağım. Hem günlüklü hem patlamaya yakın, hem ana arıyı besleyecekler. Ana arı üretecekler hem de doğan ana arıyı çiftleştirmek için besleyecekler. Diğer taraftaki arı da bir an önce güçlensin diye buradan bir tane çıta vereceğim. Hem de buradaki kata basmasın diye. Bu şekilde iki çıtayı da iki kovanda Beraber götüreceğim yani. Yani eşitlemeye çalışacağım, onu demek istiyorum. Bu şekilde. Bugün de köye 3 kovan arı daha geldi. Babam aradı. Onu da söyleyeyim size. Hafta sonu gidersem inşallah videosunu çekeceğim, atacağım. Yani 3 kovan vardı üst üste koydum. Üçüne birden arı gelmiş girmiş. Gidince göreceğiz inşallah. O kadar büyük geldi ki diyor. Kovana sığmadı. Aşağı taraftaki kovanlara girdi dedi ama ne olduğunu tam ben de anlamadım. WhatsApp'tan aradı. Köyden çekmiyor. Ya böyle bir şeyler oldu. Köye gidince inşallah yani yarın cuma, cumartesi, pazar günü büyük ihtimalle gideceğim. Pazar günü gittiğimde videoyu çeker, inşallah akşam yüklerim. Bir aksilik olmazsa pazar günü akşam tekrardan bir video gelecek. O oğulları çekeceğim. Bakın ne gelmiş. Babamın dediği kadar büyük mü? 3 kovana girmiş. Bakacağız, göreceğiz. Şimdi petekleri verip kovanı kapatacağım. İki tane peteğim var. Temel petek. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Fazla arı videosu atmıyorum artık. Ama damdaki son durumu da göstermek istedim. Yani bırakmadık da devam ediyoruz yola. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kısa videolar atıyorum yine de arada sırada. Allah'a emanet.